Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta gizli bir ağaç evi inceleyeceğiz canlar. Önceki videoya başlayalım. Yusuf Emir.
Efendim.
Hemen bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyorum.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın ki sizler bu tarz video daha sık görün. Bu arada laf fazla atmayacağım. Hemen videoya geç. Şimdi vurmadan açım.
Ya ben de açım.
<laughs> Açım bir dur. Bir dur şu koyunu bir yiyelim. Canlar, benim bu şekilde gizli base, bir sürü gizli base videosu var. Hani videosu dediğim haritası elimde. Bunların hepsini çekmek istiyorum. Tabii siz de severseniz. Yusuf Emir, base çok belli. Hani şu olduğu belli zaten.
Ama zaten yazıyor ki burada.
İnternet. Evet. Tıklıyorum.
<chuckles> Oha!
Ne oldu? Oo. Aa, yerinden oynattım ağacı. Dur, ağacı yerine koymam lazım. Ağacı yerine koymam lazım.
<chuckles> Ya oğlum.
Yerinden oynadı.
Koy yerine koy ağacı.
Ağaç yerinden oynadı, bir dakika.
Oğlum bu base ne böyle?
Dur, giriyorum. Hop. İçine girdim sayıyorum.
Gel gel o.
İçine girdim sayıyorum şöyle şöyle. Tamam gel.
Evet.
Evet.
Çok belli oldu ama.
Burada bir şey var.
Bir tık belli oluyor ama.
Burada bir şey. Onu yapacak bir şey yok. Normal benim gibi üstünden direkt bodoslama atlamazsanız bir şey çıkmaz yani, bir sıkıntı çıkmaz. Kılıç var.
Oğlum inanılmaz iyi. Şuna bak.
Yemek var.
Yemek mi?
He, yemek buldum.
Ben iz- oğlum oha, burada farm var.
Dur, yavaş yavaş gezelim. Yavaş yavaş gel.
Geldim.
Burası giriş salonu. Dizaynları falan çok tatlı.
Çok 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 klas. Çok klas.
Gel buradan başlayalım. Sol odadan. Burası büyük ihtimal haritacılık ve maden odası gibi bir şey planlanmış.
Aynen. Aa, ekmek alırım.
Sandıklar boş. Ona da yapacak bir şey yok. Ama bizim için önemli olan buradaki dizaynlar canlar. Bunları siz de kendi survival dünyanızda kullanabilirsiniz. Gel şimdi.
Bayağı güzeller.
Aşağı katı inmeden üst katı bir gezelim.
Tamam, şunları alayım da ben oğlum. Bunlar bana gerek. Heh.
Önce bir üst kat. Şimdi burası gördük. Burası büyücülük odası sanırım. Hatta burada kemik tozu da yapıyor. Burayı değerlendirmiş.
Güzel.
otuz level basılabiliyor.
Klasik.
Çok güzel. Burası, aa bir şey değil mi?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Burası çok güzel bu arada. Ben bunu inanılmaz sevdim.
Böyle dar bir alana çok tatlı bir dizaynla yapmış yapan.
Aynen işte. Bence çok iyi.
Hatta şunlar yosun gibi durmasını sağlamış bak.
Evet evet. Ben, ben, bayağı, ben, ben bayağı beğendim.
Normalde bunlar şey beton. Şimdi bunlara baktık. Gel. Buradan bir aşağı kata inelim. Burası boş.
Bak boş yer güzel kapatmış buraları. Bak bu da güzel. Gel bak. Bence bu böyle.
Bak burada bir şey var.
Evet oğlum.
Evet.
Oha.
Balık tutmak ve kamp yapmak için mükemmel.
E, tam şey diyecektim. Onu onu ben mi kırdım, sen mi kırdın?
İkimiz de kırdık çünkü çok belli.
Hayır, ben şey diyecektim. Onu yukarı taşı diyecektim. Hani yukarıda olması gerekiyor. Daha güzel durur diyecektim. Buraya açıldı.
Bak bu çok güzel bir taktik canlar.
Çok iyi oğlum.
Bunu uygulayabilirsiniz aslında bak. Ama kapıyı yanlış koymuş. Ortadan bak. Düşünsene şöyle gitmeye çalıştık, gidemiyoruz. Burada bir şey yok sanırız. Ha, zaten sanmamaları lazım.
Evet. Evet, sanmamaları lazım işte oğlum. Bak şöyle yapmadan kapıyı kapatacaksın.
Dur bakayım. Bu kapıyı kapatacağız. Sadece şuradan geçiş olacak.
Evet.
Güzel. Burada balık tutmak için ki dizayn çok tatlı.
Güzel. Aynen şu elmaslar.
Madenleri falan koymuş.
Ya ben o elmasları koymam, direkt kırarım. Yani.
Kıramazsın, kazma yok. <laughs> Yani normalde kırarsın, evet.
Hayır hayır, normal dünyam olsa oğlum.
Normalde orada saklamazsın.
Normalde aynen saklamam orada yani.
Şimdi burada ender sandıkları var. Bir dekorasyon.
Gayet güzel, gayet güzel.
Burası tatlı yatak odası olmuş.
Burası tatlı aynen.
Bura nere?
Oğlum burası atış yeri galiba.
Aa, ok var.
Oğlum çok iyi bak. Evet, herif atış yeri yapmış ya.
Yay var mı yay?
Yay. Buranın alt katı var oğlum.
Oraya da giderse yay yok mu ya? Şunu bir...
Oğlum o kadar şey yapıp adam yay mı koymamış cidden buraya? Oğlum bunun arkasında bir şey var mı lan acaba? Yok.
Yoktur. Şey diyecektim.
Yok.
Bunu vuralım böyle ok denemesi yapalım dedim de olmadı ya.
Evet ya, koymamış galiba.
O biraz tatsız olmuş.
Üstlere baktın mı?
Üstler yok, hiçbirinde yok.
Demir, elma yok.
Hiçbirinde yok. O biraz kötü oldu ya. Üzdü. Gel bakalım.
Yani evet ya.
Bir dakika, burada her yeri gezdik değil mi bu katta?
Burada galiba her yeri gezdik oğlum. Başka bir şey yok ki.
Evet, gezdik. Gezdik.
Şunları kes. Kes şunları.
Hop tamam. Şimdi dur lan.
Seni de kes.
İki buçuk canım var. Şimdi o
Aa, oğlum burası. Oğlum niye her yer domuz var ya? Aa çünkü domuz spamları var.
domuz spawnları.
Ben ne diyorum, niye her yerde de şey var, domuz var.
Bu arada canlar, Minecraft'ta normalde Hüseyin bak sen biliyor musun bilmiyorum.
Domuz.
Çok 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 nadir. Yani bir bug gibi kullanarak, yani bir bug'la aslında. Yani bug'lı dünyalar oluyor, lanetli seedler.
Ha.
Cursed Seed. Onlar da domuz spawner çıkabiliyor.
Aa bak bunu bilmiyordum.
Ama bu milyonda bir böyle. O kadar düşük bir ihtimal. Yani oyunun kendisinde yok.
Ha.
Bir hata sonucu meydana geliyorlar.
Belki şansımız yaver gider yaparız.
Yani öyle bir şey bulamayız biz.
Her gün bir bilgi.
Şimdi aa buradan karşıya yukarı çıkılıyor.
Heh. Bence yan odaya geçelim oraya gitmeden. Yan odaya bakmadık.
Yan oda aşağı iniyor. Burada madene iniyor.
Oğlum ama burası daha, oğlum bura daha küçük ama. Oğlum bu maden ne böyle ya? İnanılmaz iyi oğlum. Ben böyle bir ev yapacağım ha.
Bak burası tat. Bir survival serisi çektik. Bunları yapacaktık. Canlar kimse kusura bakmasın, siz de seriye destek olmadığınız için iptal ediyoruz. Yani bizlik bir durum değil. Bana diyorsunuz abi seriyi bitiriyorsunuz diye de.
Evet.
Benim böyle planlarım oluyor. Bakıyorum seriyi beğenmiyorsunuz. Hani devam etmemizi istemiyorsunuz.
İzlenmeyince gidiyor yani.
İzlenmeme değil, devam etmeme gerek yok diyorlar. Biz survival biliyoruz. Bunları iptal ediyorsun. Dur.
Allah!
Çıkaramam seni oradan, bir şey değil mi?
Oğlum bura normal şey galiba harbiden.
Gel gel.
Maden.
Gel. Ee, senin kafana tüküreyim.
Oğlum bana, bana mı ataydım ha, tamam. E oğlum.
Bekle, odun vereceğim sana. Tamam gel bakalım.
Bura normal şey galiba. Oğlum buranın yukarısı var. Bu ne?
Patlayıcılı falan oğlum buralar. Böyle gidiyor mu şöyle, hop götür.
Oğlum bu buradan gidiyor ha. E bu böyle.
Nereye gidiyor orası?
Nereye gidiyor bilmiyorum ki. Karanlık ama gözükmüyor.
Dur bakalım. O yeryüzüne çıkıyor.
Dışarı çıkıyor. Çok iyi.
O a karşıda da şey var, temple var.
İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi oğlum.
Gel bakalım. Bu base çok hoşuma gitti benim şu anda.
Benim de bayağı iyi.
Yani yapan güzel yapmış şimdi.
Çok sağlam yapmış.
Şimdi buradan geri çıkalım. Burada başka bir şey var mı? Burası var.
Burası var. Burası. Ha, buraya girdik zaten.
Heh, oraya girdik. Buraya girdik. Buradan üst kata çıkılıyor.
Oğlum kapı vardı burada.
Sen iksir odası yapmış buraya adam.
Dur dur bak bir şey kırıyorum, oraya gidelim.
Hop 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 tamam.
Oğlum.
Çok güzel duruyor.
Sıçrayan su şişeleri. Çok güzel bak sen bak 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 bak.
Heh. Oha! Oğlum çok iyi.
<laughs> Uzun süreli şey. Ejder nefesinden yapılıyor onlar.
O bayağı iyi.
Gel. Bak bu adamın.
Oğlum şunu şöyle gördüm. Aklıma şey geldi. Bazı evlerin şeyi var ya, böyle balkonu yok ama kapı var orada.
Ha evet evet.
Ya, o aklıma geldi.
<laughs> Ben şeyden biraz üzülürüm. Adam Nether portalı yapmadıysa. Bak Nether portalı benim için çok kritik kardeşim.
Bence yapmıştır oğlum. Onu yapmadan olmaz yani. Oğlum bura ne böyle?
Oo. Çok büyük.
Oha!
Bir dakika, burada bu kadar fırın nerede kullanacaksın?
Ne bu?
Şimdi Allah'ım ya, yapma gözünü seveyim.
Yani neyse. Bir şey doldur oğlum aşağısı.
Bak hep bunu yapmak istemiştim biliyor musun?
Ben de ya oğlum ya.
Ravi'nin için ev yapmak istemiştim ben hep. Adam Ravi'ne ev yapmış ya.
İnanılmaz iyi. Ama bunu bulmak şans oğlum yani. Herif aş bir şey mi öldü orada? Ha, örümcek şeyi var galiba.
Örümcek çıktı. Sandıklar boş.
Sandıklar boş. Yani inşallah doldurursunuz bir gün.
Burada gene talim yeri var. Burada örümcek var, bir indireyim.
Onu indir.
Burada ne var? Kılıç, ekmek.
Burada aha üst kat var.
Ne?
Üst kat var.
Dur oğlum, üst kata çıkma.
Oğlum üst kat gizli yer.
Aa!
Gizli yer orası ha.
Dur bakayım.
Orası gizli yer. Nereye çıktı?
Çıkamıyorum çünkü bu ağaç kilitledi beni. Ben baga soktum kazara.
Ha, olsun, burası da gizli yer yani. Buradan da girebiliyoruz buraya.
Güzel, buradan da girebiliyoruz. Şimdi oradan girdik, buraya geldik.
Bayağı iyi.
Gel bakalım. Gel. Buraya geldik. Burası da son yeri büyük ihtimalle.
Galiba normal oturma alanı mı hocam burası?
Ama ama ben dürüst olayım. Üzdü. Nether portal yok.
Ha, Nether portalı yok. Biz yaparız.
Abi burada bakalım bir şey var mı daha gidebileceğimiz. Çok da gözden kaçırdığımız yer var gibi geliyor. Çünkü ev böyle bildiğin labirent gibi.
E, bayağı detaylı ya.
Çok bağlanıyor birbirine. Bak bu adam bak.
Kesin böyle var ya, gizli yerler falan var ha, bizim daha görmediğimiz bir sürü.
Sırf şunu yapmak için üst kata çıkmadıysa bir şey bilmiyorum. Bak. No.
İşte onu bulmak çok zor. Büyük ihtimal bunu buldu, öyle yaptı evi.
Bak gel gel. Normalde burada bu kadar böyle bir indir kaldıra gerek yok. Buradan düz bir oda yapardım.
Ha evet, evet tabii tabii ondan.
Sırf onu kullanmak için yapılmış gibi geldi bana. Ama ben olsam ben.
Burası normal. Bakalım. Oğlum bence var ya, bulamadığımız yerler var ya.
Büyük ihtimalle ya. Yani ev çok büyük.
Çok fazla gizli yer var yani, mesela o kapı.
Çok tatlı. Şu kapı beni zaten bir defa bitirdi. Bu kapının açıldığı yer apayrı bir yer ya.
Oğlum acaba diğer şeylerde var mı ya? O üstteki falan. Mesela şuraya yapmış mı herif?
Mesela ben bu evden çıkıyorum yukarı. Çıktım. Şimdi ben şeyi aramak istiyorum biliyor musun? Bu diğer gizli çıkış neredeydi? Ben onu bir kafama taktım. Buldum.
Yani nerede ne, ne bunu geliyorum.
Şeye çık. Bizim o e, gizli yerden dışarı çık.
Gittim.
Buradayım bak bak zıplıyorum bak, görüyor musun beni?
Tamam.
Gel benimle.
Geldim.
Unutmasın diye kamp ateşi falan da koymuş yanına.
Ha, güzel taktik. Vay, yanıyorum.
Suya gir. Suya gir.
İskelet var oğlum, şaka mı bu ya?
Suya gir. Tamam.
Geldim.
Tamam. Burası.
Burası.
Ben bunu kazara işte baga soktum. Normalde böyle gözükecek.
Geliyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alt tarafı zombi yok.
Şöyle indiririm.
Tamam. Bunu itelim. Aa. Ay yok. Zaten buraya bariyer koymuş çıkamayın diye. Buraya giremiyoruz zaten hiçbir şekilde. Gire Aa yok, girebiliyoruz.
Yo, girdi.
<laughs> Güzel ya. Canlar.
Baya güzel tatlı yapmış.
Eğer derseniz like'larınıza bunu belli ediyorsunuz. Her zaman bunu söylüyorum zaten. Bu tarz ev videoları daha sık gelsin diyorsanız like'lara abanmayı unutmayın. O zaman bir dahaki, bir dahaki görüşmek üzere.
Bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.